Şehirden Haberler programımız size Aksaray'dan merhaba diyor ve bugün yolumuzda Kadir Bey ile kesişiyor diyoruz. Burada neler yapıyoruz? Rehabilitasyon alanında, özel eğitim alanında biz burada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tabii bu faaliyetler doğrultusunda Kadir Bey'den çok değerli bilgilerini de alacağız. Tüm bunları merakla bekliyoruz aslında sizden de. Ama öncesinde Kadir Bey'i kısaca tanıyalım istiyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Kadir Bey programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de Şehirden Haberler ekibi ve ailesi olarak bizlere kapılarınızı açtınız. Çok teşekkür ediyoruz. Burada yapmış olduğunuz bu güzellikleri, bu faaliyetleri sizlerle konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım biz. Kadir Bey, bize anlatabilir misiniz?
Ben Kadir Çeçen, ÖZEL ESKİL Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi kurucu müdürüyüm. 4 yıldır bu işi yapıyorum. Kendim Eskilliyim, Aksaraylıyım. İnönü Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümü mezunuyum.
Kadir Bey, öncelikle böyle bir yer açmış olduğunuz için ve faaliyetlerinizi burada 4 yıldır sürdürüyorsunuz. Sizi öncelikle tebrik ediyoruz. Gerçekten çok da güzel bir iş yapıyoruz aslında. Tabii burada çocuklarımızdan da bahsetmek istiyoruz. Eğitim süreçlerimizden, işte hastalıklarımızdan, hastalıklarımızın tedavilerinden, tüm yöntem ve süreçlerden bahsedeceğiz elbette. Eminim ki çok profesyonel şekilde çalışmalarımız da var burada mevcut. Aksaray'da ilkiz tabii ki. Bizden başka bir rehabilitasyon merkezi de burada bulunmuyor. Biz tek olarak hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ama önce kurumumuz hakkında kısaca biraz bilgi alalım. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz ya da özel sınıflarımız var mı? Grup derslerimiz ve özel derslerimizden de bahsedersek ekranları karşısında bizi izleyen izleyicilerimize de bunları aktaralım istiyoruz.
Tamamdır. Biz dediğim gibi ben 4 yıldır bu işle uğraşıyorum. Daha önceki kurumumuzda bazı bölümlerimiz yoktu. Şu anki burada mevcut binamızda zihinsel engeller eğitim programı, bedensel engeller eğitim programı, özel öğrenme güçlüğü eğitim programı. Bunlara ek olarak biz yeni binamıza geçtiğimizde yaygın gelişimsel bozukluk dediğimiz otizm spektrum bozukluğu eğitim programı ve işitme engelleri eğitim programını da ekledik. Tabii ki bu bölümlerimizin hepsinin hem bireysel hem grup odaları var. Eğitim kadromuz şu anda tamamen yeterli. Materyal olarak, bina olarak tamamen şu anda çocuklarımıza cevap verecek şekildeyiz. Bölge halkına ve özel çocuklarımıza hizmet etmek adına biz bu işe girdik. Şu anda da şükürler olsun hiçbir eksiğimiz, sıkıntımız yok. Çocuklarımızın gelişimini sürekli öğretmenlerimizle, çalışanlarımızla takip ediyoruz ve velilerimizden, ailelerimizden ve bölge halkından çok güzel geri dönütler alıyoruz. Eğitim kadromuza gelince buradaki çalışan öğretmenlerimizin çoğu özel eğitim alan öğretmeni. Yani bu işin alanında uzmanlaşmış kişiler. Tabii ki çalışan fizyoterapistlerimiz var, özel eğitim öğretmenlerimiz var. Bunun yanında hizmetlilerimiz, büroda çalışan arkadaşlarımız. Yani birçok aslında farklı alanda çalışan arkadaşlarımız var.
Dediğim gibi Eskil'de biz tekiz, yani bölgede tek sadece biz varız. Aksaray civarında bir sürü özel eğitim kurumu var. Ama şu anda Eskil ve bölgesine hizmet veren ve öğrencilerimizin ihtiyaçlarına cevap veren tek kurum biziz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Şimdi eğitim süreçlerimize biraz değinelim tabii ki ama aslında benim kişisel olarak merak ettiğim bir husus var Kadir Bey. Burada eğitim neye göre değişiyor? Yani sınıflarımız, yani özel olarak yapabiliyoruz, grup olarak yapabiliyoruz. Bunlar neye göre ayırt edilebiliyor?
Şimdi şöyle, biz binayı ilk mesela yapınca bize zaten Milli Eğitim'den, bakanlıktan müfettişler geliyor ve binanın teftişini yapıyor. Bunların yönergeleri ve yönetmelikte standart yönergeleri var. Bazı mesela grup odaları belirli bir metrekare, işte havalandırması, ışıklandırması, dediğim gibi bireysel odalar da aynı şekilde. Her biraz önce saymış olduğum bütün eğitim programlarının farklı farklı grup ve bireysel odaları var ve bunlar da dediğim gibi yönetmelik ve yönergelere uygun bir şekilde yapılıyor. Zaten bunların denetimini Milli Eğitim Müdürlüğü ve bakanlığımız sürekli yapıyorlar. Burada da bu bölümler içerisinde farklı farklı sınıflar var. Bu sınıflarda bütün o bölümlere uygun bir şekilde. Mesela bir işitme engelliler eğitim odası için düşünürsek diğer odalardan farkı nedir? Kesinlikle işitme eğitimi odasının içerisinde ses akustiği olmalıdır. Odanın içinde eğitmen, şu anda odyoloğumuz eğitim veriyor.
Çok özür dilerim. Bu ilgi ve dikkat için sanırım, değil mi?
Daha fazla sesin yankı yapmaması için, çocuğun o sesi çok net duyması için. Yani ses yankılanınca çocuk zaten işitme problemi var. Çoğunda cihaz var. %100 bizim gibi %100 net duymuyor. Bu yüzden verdiğimiz sesi net bir şekilde algılasın diye ses akustiğinin sağlanması gerekiyor. Aynı şekilde otizm spektrum bozukluğu, yani yaygın gelişimsel bozukluk odalarında da siyah oda dediğimiz bir sistem var. Yani bu çocuklara durumuna göre odalar kesinlikle dizayn ediliyor. Eğitim materyallerimiz de aynı şekilde. Bireysel odalarda işte bölümlerde hangi çocuğun hangi ihtiyacı varsa bu bölümlerde hem materyal hem öğretmen yani eğitmen yani bütün konularda çocuklara uygun bir şekilde yapılıyor. Zaten bizim burada rastgele bir eğitim değil. Aksaray Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde çocuklar için eğitsel tanımlama yapılıyor. Orada uzman Özel eğitim öğretmenleri eğitsel bir plan hazırlıyor. Diyorlar ki işte çocuklara bu çocuk için şu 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 eğitimlerin verilmesi uygundur diyor. Yani biz de onlar doğrultusunda direkt Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı kurumlar aracılığıyla biz eğitimlerimizi veriyoruz. Zaten sürekli kontrolleri şeyleri yapılıyor. Yani bizim de zaten aldığımız geri dönütler hem çocukların okullardaki öğretmenlerinden hem velilerimizden aldığımız geri dönütler bu işte başarılı olduğumuzu gösteriyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Buradan bütün Türkiye'ye 3 Aralık Dünya Engelliler Günü yaklaşırken bir mesaj vermek istiyorum. Engelli kardeşlerimiz ya da özel çocuklarımız, biliyoruz ki bunların bizden hiçbir farkı yok. Biz onlar için kurum olarak elimizden geleni yapıyoruz. Bütün vatandaşlarımızın da onlar için ellerinden geleni yapması ve onları kesinlikle normal birisi gibi görmeleri ve farklı biriymiş gibi bakmamaları çok önemli onlar için. Onların duyguları, onların psikolojik durumları için. Bu duruma bütün insanlar dikkat ederse engelli kardeşlerimiz çok daha rahat bir hayat sürecektir. Hem bu hayat anlamında hem de psikolojik anlamda onlar için çok çok daha faydalı olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Kadir Bey'e vermiş olduğu bu güzel sohbet, bu güzel program ve bu güzel röportaj için aynı zamanda teşekkürü bir borç biliyoruz diyoruz. Ve tekrar hatırlatalım ki 3 Aralık Dünya Engelliler Günü de şimdiden kutlu olsun. Bir farkındalık yaratalım diyoruz ve ebeveynlerimizin bu doğrultuda neler yapması gerektiğini de tüm buradaki süreçlerimizi de Kadir Bey'den dinledik. Tekrar teşekkür ediyoruz kendisine diyoruz. Bugün Aksaray'dan size seslendik. Rehabilitasyon dedik. Bir sonraki durağımızda görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.